Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Gamsız Aslan nasıl yapıyoruz bekle. Şu arkadaşlar yazalım.
Azeni.
İki yeni hesap açıp çöp yine yine bir hesaba ba gel gel diyoruz, gel diyoruz buradan arkadaşlar.
Lütfen sizin yardımınıza ihtiyacım var. Bu örs ne kadar yükünden düşerse o kadar hasar veriyor.
Tamam tamam. Biliyorum o zaman. Oğlum deli misin nesi ya?
Hadi. Aa, woohoo! elli bin dolarım oldu.
Ne? elli bin dolar mı?
E, evet başkanım, yani öldükçe para kazanıyorum. Challenge böyle.
He, ben payımı vergimi alırım ona göre he. Boşuna uğraşmıyoruz sonuçta. Bana her elli bin doların yüzde on beşini vereceksin, tamam mı?
Ya tamam başkanım, yani ne kadar borcum oluyor?
Her ölçüde yedi bin beş yüz dolar vergi.
yedi bin beş yüz dolar vergi tamamdır arkadaşlar. Hadi başkanım ne olursunuz harikaya geçecek. Hadi. İşte bu. Aa, woohoo! elli bin daha aldık arkadaşlar. Aa, çok iyi gidiyorum şu anda.
Oğlum biraz işleri hızlandıralım, işim var.
Ya yine çıktı ya. Kanka diyeceğim ki kanka sana elmas vermek için yeni bir tane hesap aç açması lazım. Kanka.
Şimdi hiç almama gerek yok arkadaşlar. Ben bir milyon metre atlayıp alacağım. Tarık geçeceğim, hadi bakalım.
Beni mi geçeceksin yoksa kulaklarım yanlış mı duydu? Ben öldüreceğim seni oğlum. Öyle mi? Bak izle şimdi kim kimi geçiyor. Ne? Hayır canım. Böyle tek yapmam gereken sadece bak kağıda ve ışınlanmak. Bay bay. Hey! Nasıl olabilir? Neyse ben de şu kağıda sağ tıklayayım da ışınlanayım. Nereye geldim böyle?
Bana gerek yok. Şu anda havadayım.
Abi sen kimsin? Bu tip ne Allah aşkına? Ne yaptın? Filmden mi fırladın? Film karakteri gibisin.
Öyle mi? Teşekkür ederim. Bunu iltifat olarak kabul ediyorum.
Ben şimdi buradan atlayacak mıyım abi?
Evet, atlayacaksın. Burada şu an bir milyon metre var.
Eee paraşüt?
Paraşüt mü? Şapşal mısın sen? Erkek adam paraşütsüz atlar.
Abi saçmalama, sıkıyorsa sen atla, Allah Allah. Paraşütsüz atlar diyor bir de. Hadi çok adamsan sen atla bakalım.
Adamlığıma laf söyletmem, tamam mı? Al bakalım.
Abi dur. Aa! Evet evet tren geliyor. Hemen şuraya uzanacağım, birazcık dinleneceğim.
Ha, rayda adam var, durduramıyorum. Ha, lan oğlum çekil çekil, ne yapıyorsun?
Ay milyonlarım oldu. Sağ olasın trenci abi. Hayatımı değiştirdin.
Ya evladım yaşıyorsun değil mi? İyisin. Ambulans çağırmamı ister misin?
Yok abi sağ ol, ne ambulansı ya. Kuş gibiyim maşallah.
Ya ne için yapıyorsun bunu evladım? Delirdin mi? Psikopat mısın? Akıl hastanesine kaldıracaklar bak seni bu gidişle.
Abicim deli değilim. Çalış çalış. Öldükçe para kazanıyorum. Al bakalım.
Ne? Ödeyecek paramı ne? Bana ne para veriyorsun ya? Ne yapayım oğlum ben? Oha! Oha bu ne?
Al abi bahşişin ya. Güle güle harca.
Oha! Ben seni bırakıyorum lan. Vallahi emeklilik param lan bu. Benim on beş aylık maaşı ya. Ben gidiyorum.
Adam treni bıraktı gitti be. Paranın yüzde birini verdim. Eee bu tren böyle kalsa hocam. Evet iki yüz binimiz var. Acaba tren çarpması mı alsak? Ya da bir kere biraz daha çarpması mı? Kickboxçuyum oğlum ben. Kickbox yeteneklerimi de gösteririm. Hiçbir şey yapamazsın. Al sana. Al sana. Neyse ben ışınlanacağım arkadaşlar.
Ha, yine mi sen geldin be?
Abi doyamadım. Bir de iyi para veriyor. Benim biraz daha para kasıp daha iyi bir şeyler almam gerekiyor. Onu anladım. Tren çarpması alacaktım da eh geçmedi.
Tamam aşağı atla o zaman.
Abi öyle olmaz. Tek başına olmaz yani. Tek yiyen tek ölür.
Ne demek istiyorsun lan?
Gel abi gel gel. Sana bir sarılayım şöyle.
Lan git, lan git oğlum. Ne yapıyorsun lan? Hayır, paraşüt yok, paraşüt yok, yapma.
Abi erkek adam dediğin paraşütsüz atlar ya. Paraşütün olmadan atlayacaksın.
Yapma. Anneni babanı seviyorsan yapma. Yapma.
Ya bir şey olmaz abi, rahat ol.
Aa, Ne baba?
Allah Allah, daha nefes ölçün lan yıldırım yok kardeşim. Allah Allah, ne işim var benim burada, hadi çarpsın artık. Ben de öne geçtim. Aa, çarptı ama bana çarpmadı. Ee, bana çarpması için ne yapacağım bu yıldırımı, çarpmıyor bana.
Eğer yıldırımın sana çarpmasını istiyorsan bu mücörleri kaldırmaya layık olmalısın Tarık'cığım.
Da.
Ana zor geldi.
Hadi bakalım, sıkıyorsa kaldır bunu.
Abi kaldırırım ama ne kadar vereceğim kaldırırsam?
Kaldıramazsın. <laughs>
Hadi bakalım. Iıı, ıı, abi bu kalkmıyor. Oha, bu ne kadar ağır bir şey. Iıı.
Hani kaldırabilirdin?
Abi tamam, özür dilerim. Çok büyüksün Thor abi. Ee, Ben abi seni çok seviyorum.
Bak ben kaldırabiliyorum. Çünkü ben bunu kaldırmaya layığım. Ben Thor'um. <laughs>
Hadi abi sen çok büyüksün. Sen, sen çok iyi bir insansın. Lütfen abi bana yıldırım çarptır yoksa geri düşeceğim.
Yemin ediyorum psikopatsın. Bir insan neden üzerine yıldırım çarptırılmasını ister ki? Al bakalım.
Aa, anam yandım anam. Aa, aa.
Rahmetli hep uçaktan atlardı. O tam atlayışı oldu.
Evet ya, rahmetli iyi adamdı gerçekten. Baksanıza çok kral adamdı yani. Filmden fırlamış gibi bir tipi vardı.
Ben çok severdim kendisini. Bir keresinde kafamın üzerine atlamıştı, öyle tanışmıştık.
Geçmiş olsun kardeşim, kafana bir şey olmuş muydu?
Ee, yok bir şey olmadı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben ölmedim. Buraya gel. Şimdi seni
Adam derdim ya. Gel üflüyorsun gel.
Uzaklaştır ben de burada Ben burada duracağım. Oğlum yanında dursana sen şapşal mısın? Hayır. Biraz daha ileri gideceğim hatta. Senden uzak az daha yakın olayım. Sen bilirsin.
Evet, hadi bakalım. Arabamızın kapısını açalım ve arabamıza binelim. Bu çok kolay olacak. Bundan sadece altı milyon dolar kazandım. Buradan kazandığım parayla kendime villa alacağım. Çok basit iş, sadece çarpıyorsun. Hadi bakalım. Aa, alamaz. Aa, aa.
Aa, saniye. Abi, abi ne yaptın? Abi, sana bana çarptın, bana niye çarpmıyorsun? Olamaz, paramı geri istiyorum. Alo, alo. Abi, abi iyi misin? Allah Allah, paramı geri ver ya. Ya dolandırdı beni ya. Şu işe bakar mısın? Şuna bak ya, bunlar anlaştı kesin kendi arasında. Bilerek kaza yaptı. Aa, gel buraya seni döveceğim. Hadi bay bay. Buraya gel. Oğlum benden uzak durmayacaktın. Yan yana duracaktın işte. İkisinin de parası olacaktı.
Saat yirmi bir o saat çalışmaya. Evet arkadaşlar şimdi ve search'le yani bununla <laughs> videoda o ne diyor o bütün yazdıklarım bir şey değil yani. Yani ben bir YouTuber olamadım ama eğer bin, bin, bin aboneye ulaşmazsam bir hayal kaderlerine uyacağım. Bana destek olmak için lütfen kanala olabilir misiniz? Zaten abone olmayacaksınız ha. Beğenmeyeceksiniz. Ya o zaman ne boş boş izliyorsunuz? Sizin için bir sürü video yapıyorum. Ama siz hiçbir tane izliyorsunuz ama hepsini izliyorsunuz ama hiçbir tanesi beğenmiyorsunuz. TikTok'un böyle özellikleri yok mu? Benim neden videolarımı beğenmiyor, herkesin videoları beğeniyor arkadaşlar? He? Söyleyin bana bir. Bana söyleyin bir neden neden? He neden? Sanki onlar küfür ediyor diye çok mu beğeniyor he? İnsanlar küfürbaz YouTuber'lar çok çok mu güzeldir sanki? He? Küfürbaz olmayan YouTuber'ları izleyin arkadaşlar. Küfür olan YouTuber'ları izliyorsunuz daha çok eğleniyorsunuz. Ama küfürbaz ha, küfürbaz yeni YouTuber'a geldiğinde yok. Siz zaten e, eskilerini izliyorsunuz zaten. Hiçbir şey yaptığınız yok ki.
Bir şey yapmayın. Bana yeter zaten abone olup like atmayacaksınız. O zaman boş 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 izleme o. Boş boş izleme o zaman. Ha? İzleyeceksin, izleyeceksin ama hiç beğenmeyeceksin. Ne vardı yani bunda? He? He? Boş boş izliyorsun ama neden neden beğenmiyorsun? He? Neden beğenmiyorsun? Yani neden beğenmiyorsun? İzliyorsun, eğleniyorsun. Hop sonra bir bakmışız. Hiç kimse beğenmiyor. Beğenmiyor. Bakıyorum bin, bin aboneye ulaşmamışım. Hayal kırıklığındayım. Pişmanlığa uğruyorum bakmışım.
Alo, alo, yapma Tarık, yapma sakın.
Neyse bu video bugünlük bu kadar olsun. Bugünlük bu videoyu böyle durduralım, böyle kalsın.
Verdiğim rahatsızlıktan dolayı özür dilerim Örümcek Kız abla.
Aa, ayıp ama ya, meteorunuzu başka yere götürün ya. Korktuk ya burada.
Evet Tarık abi, o nedir korkudan rüyama girdi. Kusura bakmayın belediyemize.